Şimdi yaklaşık 20-30 yıldır bu işin içerisindeyiz. Daha öncesinde de farklı eserler yaptık. Mesela Peygamber Efendimizin hicret sırasında Sevr mağarasında işte oradaki mağaranın önünü örümceğin kaplaması, güvercin yuva yapması, onu tespihe döktüm. Daha sonra Hacerül Esved temalı tesbihler yaptım. Ondan sonra Altın Kafeste Bülbül eserimiz var, onu yaptım. Yani biz bunu el oyma sanatıyla yapıyoruz. Kalıp, baskı, testere vesaire işi değil. Gerçekten zor, emek isteyen işler. Son olarak da bu Osman Hamdi'nin ünlü kaplumbağa terbiyecisini yani yaklaşık 2 yıldır nasıl yaparım, nasıl çıkarırız diye düşünüyordum. Çünkü hayalimdi yani. O eseri de çok seviyordum. İşte gerçekten meşakkatli bir iş. Yani böyle herkesin alıp bir anda yapabileceği bir iş değildi yani. Çok zor bir işti. Yaklaşık 3 ay uğraştık bunun üzerine. Hamdolsun daha sonra Rabbim nasip etti. Biz de bu güzel eseri çıkardık. Maneviyatına baktığımız zaman ona zaten bir fiyat biçemeyiz yani. Bu gerçekten benim gözümde yani. Çünkü ben yaptığım emeği, verdiğim, yani döktüğüm teri biliyorum bunda. Yani maneviyatı çok büyük, bir de tabii çok gurur verici. Hayalim olan bir eseri tespihe döktüm.
Üzerinde, bu eserin üzerinde sadece altın 35.000 TL'lik altın kullandık. Sadece altınlı işçiliği, tespihi, naturali, taşı hariç. Yani bayağı maliyet olarak da maliyetli bir ürün. Şu anda bu dünyada tektir. Oltu taşı üzerine Osman Hamdi'nin ünlü Kaplumbağa Terbiyecisi eseri tektir. Onu da ben yaptım. Benim yaptığım işçilik, maliyet hepsinin içerisinde piyasa değeri yaklaşık 100 bin lirayı buluyor yani. Şimdi beni en çok zorlayan yüz kısmı oldu. Çünkü tabloda yüz yan profilden var ya, tam yüz profili olmadığı için acaba nasıl bir yüz şekli yaparım diye onda çok zorlandım. Bu altınlarını kabartma yaptık, yani taşlama yaptık. Oltu taşı hassas bir taş olduğu için kırılması had safhada.
Kolay.
Yani bunun altın bir de sert malzeme, yani altın serttir. O yüzden yani bunu oyarken, altınını yerleştirirken çok dikkat etmen lazım. Ona yani ince detaylarını çıkarman lazım.
Hemen çıkıyorum bir saniye.
Allah'a hamdolsun yani belirli bir kitlemiz var, sanata değer veren, sanatı seven, bilen koleksiyonerlerimiz var. Değerli abilerimiz var. Yani biz bunu yurt içine, yurt dışına, her yere yaptığımız tespihler var yani, gönderiyoruz. Benim mesela bir ustam yok yani. Bu işte bir ustam yok ama babamız bizim, bizi yetiştiren babamızdır, ilham kaynağımızdır.
İlham kaynağınız.
Onun iş yerinde biz bu işe başladık. Ben deneme yanılma yöntemiyle bu seviyeye getirdim.
Oğlum Abdülkadir benden gördü, yaptı ama tabii ki bunda büyük meziyetler var. O biraz daha Allah vergisi, bu benden daha güzel şeyler yapıyor. Güzel eser yapan ustalar var ama ben bugüne kadar gördüğüm ustalar da yani oğlum diye değil, yani bunu yaptığı işçiliği daha henüz yapan olmadı.